Sizlerle birlikte ikinci bölüme devam ediyoruz.
Benim de açılma. Ne? Nereye gidiyor?
Orada kayıt kesildi, elektrikler gitti. O yüzden özür dileriz. Al sana. En son ne yapacaktık biz Rana?
Ya. Ev.
Ev mi?
Evet.
Tamam, gidip yapalım. Şurada yapalım. Ben buraya ev yapacağım. Sen de git şu odunları kır.
Ne yapayım, ben seni bulamam ki.
Bulursun bulursun, ben senin yanına gelirim.
Ama ben yukarı çıktım.
Tamam, küçük bir ev yapacağım başta kendimize.
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam.
Sakın bir yere gitme ha.
That my girl.
O zaman korkuyorum ben.
Niye korkuyorsun kızım?
Ne yapayım çünkü ben çocuğum.
Ya ben de çocuğum, ne var? Kendimize ilk başta bir küçük ev yapıyoruz, tamam mı?
Evet. Arkadaşlar biz baştaki odun kırıyoruz.
Evet, hem küçük ev yapacağız bugün.
Evet. Günü küçük bir ev yapacağız.
Bak.
Ne yapalım? Çünkü ne yapacağız bilmiyoruz. O zaman ne yaparız var ya, ölürüz.
Ben...
Değil mi UMUT?
Evet, doğru.
Abicim.
Doğru. Ölürsek ne olur?
O zaman canımız yanar. Kalbimiz gider be. Değil mi?
Ölürüz sonra, değil mi?
Ben seni görüyorum yazını. Şimdi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Elif Rana odun kazıyor.
sıcaklarda ve odun kırıcı.
Şimdi bu kadarcık yeter bize.
Odun yeter mi?
1 2.
Tamam hadi ben de geliyorum o zaman. Hadi.
Bu ne skibidi tuvalet.
Ben gidiyorum. Bir yere gidiyorum hadi.
Ben gidiyorum hatun.
Sen de gel.
Nereye?
Çok güzel.
Uzağa gitme bak.
Uzağa gitmedim, yakın.
Nereden gelirsen su getireceğim.
Kumlardayım.
Telefonu vermiyorsun.
Ama kumların yanındayım. Tamam mı?
Rana hadi telefonu ver kızım.
Ama kum baba vermeyeceğim. Burada kalsın, burada.
Arkadaşlar özür dileriz bu arada.
İyi bak. Yok zaten ya. Açmıyor şimdi. Şimdi mısır yiyecek. Soslu fıstık dedim değil mi? Başka bir şey yok.
Evet öyle.
Baba.
Aa, tavşan, iki tane tavşan.
Hey. Bu hala.
İki tane tavşan, onu öldürme.
Tadını kaçırmam. Aynı yerde lan.
İki tane tavşan.
Tamam.
Tavşan.
Çekmecede. Oğlum dediğin gibi mısır var. Kötü olmuş bu.
Tavşanlar gidiyor.
Tamam baba.
Vereyim mi?
Şimdi verebilirsin. Gece oluyor. Hızlı at.
Verdim.
Kumlar da var.
O toprakları da ver. Ya bana hızlı at hızlı. Tam toprakları da verdin. Odunları da ver şimdi. Tamam çok iyi. Ya Rana hızlı at bak zombiler geliyor. Heh. Tamam. At yerinde. Tamam. Kız at gel.
Sen bana veriyor ya ayağını.
Tamam geldi.
Çabuk oluyor, ne yapacağız?
Akşam oluyor. Sıkıntı yok. Yaparız abi.
Ben yardım edeyim mi?
Yok. Aa, iskelet geldi, öleceğim. İskelet geldi. Öldürecek Rana ama seni. Ölüyorum Rana. Ya Rana.
Dur.
Burada burada. Burada lanet. Öldüm.
Evet.
Öleceğim ya, bana taktı kafayı.
Dur ben.
Öldüm. Nerede bizim koşuyorum. Ölme.
Ölüyorum. İki de kalbim geldi.
Vursan. Vursan da iskeleti. Öldür ama. Bak beni takip et gel. Neredesin gel. Arkandan geliyor zombi.
Gelsin gelsin.
Koş koş eve koş.
Ben
Eşyalarımız düştü orada. İskeleti öldürmemiz lazım.
bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen öldürüver.
Geliyor. Ne geliyor ondan?
Kimin arkamda?
İskelet.
Benim arkamda mı?
Benim bende.
Öldürür.
Öldürdüm.
Yok sonunda. Kalbi gitti mi?
Odunlar nerede? Odunlar yok.
Almış.
Küçük zombi geliyor. Odunlar gitmiş.
Bu almış.
Aa! Öl lan. Odunlarımız nerede?
Ay yanlışlıkla sana vurdum.
Odunlarımızı verin lan.
Ben öldürdüm, gördün mü?
Aferin. Üstümüz niye kapalı bizim değil? Ya nerede bu ya?
Kapıyı da kapattı.
Odunlarımızı almış.
Kim? İskelet mi?
Evet. Burada.
Aldım eşyaları.
Beni koru, öleceğim. Tamam. Hadi gel. Gel.
Dolaş da gel.
Ya niye kapattın? Geldim. Kapıyı kapatacağız mı?
Evet.
Niye?
Kapatmayalım mı?
Kapatalım çünkü zombiler girer değil mi?
Hı hı.
Neyle kapatacağız ki?
Kapattım.
Hani?
Çek kız kafanı.
Çektim ya. Bende hiçbir şey yok.
Bende de yok.
Var, gördüm. Ben video çekiyor muyum?
Ya. Dur ben sana kemik atayım. Kemikle savaş.
Dört.
Bekle, dağıtmayacağım.
Kimin mi var?
Hı hı.
Keşke benim de kemiğim olsa.
Ben sana vereyim.
Zombi mi girdi?
Hı. Al kemik.
Tepeleri ne yapacağız?
Al. Al kemik sana.
Tepeleri ne yapacağız?
Bak kemik. Ha, sabah olmasını bekleyeceğiz. Enderman gelmiş.
Hangi endirme?
Oğlum Enderman bug'a girmiş. Vurma lan. Öleceğim Rana. Yardım et. Enderman bug.
Vur ona. Kılıç var bende.
Rana geldi.
Kim?
Geldi bak dışarıda. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Evin içine girecek.
Giremez.
Girebilir. Rana geldi. Nerede lan o?
Kapıyı kapat gibi. Kapı kaybolabiliyor.
Arkadaşlar Enderman bana saldırıyor. Ölmedi. Anne.
Öldü mü?
Ölmedi.
Bakayım.
Arkamda mı?
Ay salon çocuk.
Gelme lan hadi.
Geliyor mu?
Çekil, nerede o? Nerede o, nerede? Hayır nerede?
Bilmiyorum.
Ha zombi geliyor. Nerede lan o? Şurayı da kapatalım. Arkadaşlar videonun 3. bölüm için like atıp abone olmayı
Bir bakalım.
mısınız? Nerede lan o Enderman?
Sabah gece mi?
Nerede lan o? Evet şu anda geceydi. Burada.
Gündüz mü oluyor? Gelin mi?
Eve gireceğiz.
Haydır oğlum sen. Sen benim... Öldü.
Kim?
Zombi bak yürü git.
Bana getir bir şunu.
Zombi ölmüyor ki.
Ben öldürürüm, ben öldürürüm. Kemiğim var ya. Ben geleyim.
Öldü.
Ben zombileri öldüreyim mi? Ne kıracağız?
Çekil kız. Git odun kızı bana, kır bana.
Gece olursa
Daha gece çok var.
çok
Evim çok tatlı.
büyük bir ev yapalım mı?
Minik zaten.
Ben çok uzağa gittim. Ben seni bulurum ki. Bizim evimiz.
1 1 2 3
Eşyalarımı verer misin? Eşyalarımı lütfen.
5
Odun kırıyorum. İki tane kırdım.
6. Evet. 1 2 Allah seni. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Üçüncü bölüm istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Elif Rana yanıma gelir misin?
Lütfen odun kırıyorum. Odun kırıyorum.
Rana yanıma gelir misin? Videoyu kapatacağız.
Tamam.
Neredesin?
Buradayım, geliyorum.
Gördüm seni, gel buraya. Eve gel.
Geliyorum.
Hadi dur orada. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Elif Rana görüşürüz de.
Görüşürüz.
Lan bana ne vuruyorsun?